Herkese benim çiftliğimden selamlar arkadaşlar. Bugün bir son durum videosu çekeceğiz. Neden video atmıyordum? Uzun zamandır nerelerdeydim? Onunla ilgili bir video çekeceğiz inşallah. Videoya başlamadan önce eğer hala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın lütfen. Bir başlayalım o halde. Videomuza geçelim hızlı hızlı. Şimdi e, bu arada eğer video çekerken yanlış söylediğim anlar olursa kusura bakmayın. Bayağıdır video çekmiyorum. Unutmuşum. Kusura bakmayın. Şimdi ön, e, önceden uyarımızı verdikten sonra devam edelim. Şimdi uzun zamandır video atmıyordum. Bir buçuk sene falan oldu. Neden video atmıyordum? Nerelerdeydim? Ne yapıyordum? Ne ediyordum? Onu, onu bir bahsedelim. Ne oldu? Ne bitti? Şimdi e, neden video atmıyordum? Önce bir onu söyleyelim. E, okul vardı. Okula gidiyordum. Dershaneye gidiyordum. Farklı farklı işlerden dolayı video çekemiyordum. Özellikle e, bu sene dershaneye falan da başlayınca çok yoğun geçiyor günlerim. Bu yüzden video atamıyordum doğal olarak. Ee, bu nedenle kanalda bir süre bakımsız kaldı. Hatta sırf bu yüzden yani ben şu anda belki yüz aboneye geçmiş olmak gerekirdi ama işte video çekmeyince kanalda biraz ilgisiz kaldı. yetmiş beş aboneyle yerimizde saydık yani. <laughs> Öyle değişik bir şey oldu. Ee, çok şükür artık video çekebiliyoruz. Tatiller, ara tatiller falan. Bir şekilde video çekebiliyoruz. Bir, bir vakit ayırdık, video çekebiliyoruz şöyle. Hani dürüst olayım, üşenip video çekmediğim zamanlarda her şekilde oluyordu ama olsun yani. Gençlik. Şimdi e, öncelikle bir tavuklardan bahsedelim. Biliyorsunuz her zaman tavuklarla ilgili tavuklarla başlıyordum videolara. Her zaman tavuk, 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 horoz, ördek, hindi, kaz, tavşan bir şeylerle. Ee, ama artık ama gördüğünüz gibi bu videoda tavşanlarla başlamadık. Direkt kuşlar. Onu da söyleyeyim. Ne, tavuklar nerede? Tavuklar ne oldu? Şimdi tavukları biz sattık abi. Dürüst olun, tavukları sattık. Neden sattık? Şimdi bizim bayağı bir tavuk vardı. yirmi yirmi beş tane tavuk vardı. Günde en fazla iki üç tane yumurta geliyordu. Yumurtlamıyorlardı. Hani boş boşuna bakıyormuş gibi bir şey oluyordu. Hani bir de biz e, çoğunlukla yemle falan da besliyorduk ya hani. Şu an yemin çuvalı dört yüz beş yüz lira. O zamanlar iki yüz elli üç yüz lira gibi bir şeydi. Bakamıyorduk doğal olarak maalesef. Ee, bir verim falan sağlamayınca biz de hepsini sattık. Zaten et de tutmuyorlardı. Zayıf tavuklardı, bilmiyorum. <coughs> Yani boş boşuna bakıyorduk. Biz de en iyisi satalım dedik. Çünkü sadece zararı uğratıyorlardı. Bu nedenle sattık. Şu an bir tavuk bir horoz kaldı. Onların da en sonda kısa bir videosunu eklerim. Sadece bir tavuk bir horoz kaldı. Onlar da bakıyoruz öyle, gidiyorlar geliyorlar. Ee, tabii şu an yeni eve taşındığımız için evin etrafı açık. Dedemlerin evinde duruyor o tavuklar şu an. Baharda biz evin etrafını e, duvarlarla kapattığımızda artık onları da buraya getireceğiz inşallah. Burada kapının önünde güzel bir yer yapıp bakacağız. O şekilde.
Ee, ve artık doğal olarak kuşlarla videolara başlıyoruz. Kanalın konsepti falan da değişebilir. İsmi falan da değişebilir. Duruma göre bakacağız artık hayırlısıyla inşallah. Şimdi kuşlarda ne oldu onu da bir söyleyelim. Hatırlarsanız üç çift kuş vardı. Şimdi onlar ne oldu? Onları da bir kısaca söyleyelim. Şimdi bu üç çift kuştan iki çift vardı maşallah. iki çift. Çok güzel verim sağladılar. Hani bir tane yavrulu bir çift vardı ya. O ve bir de rainbow bir çift vardı. O, o iki çift maşallah güzel bir verim sağladılar. Güzel güzel yavrular yaptılar. Yani bir süre onların ekmeğini yedik diyebilirim. Yani güzel yavrular yaptılar. Bayağı sadece e, iki defa üst üste yavru yaptılar ve yirmiye yakın kuş oldu. <coughs> Hastayım da. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Ee, maşallah bayağı güzel sayıda yavrular yaptılar. Bir ara yirmiye yakın kuş oldu. Tabii zaman geçtikçe sattık. İsteyen oldu. Mesela amcam benden iki çift e, kuş istemişti. Dört tane. Verdim götürdü. Zaten onun kendi kuşlarıydı. Onun dışında e, daha iki ay önce dört tane kuş sattım. İsteyen oluyor, veriyorum yani. En son böyle bir dört tane, dört tane kuş salmış, sa-, kalmıştı. Dört tane kuş kalmıştı. Onları da sattım. Böyle bu kuşlar kaldı. Şimdi şu gördüğünüz kuşun, şu üstteki kuşun da bir tane dişisi vardı. Ama o dişi bilmiyorum yani. Bir gün geldiğimde yuvanın içinde ölmüştü. Neden öldüğünü bilmiyorum. Nasip olmadı. Kuş öldü yani. O da öyle dişisiz bir şekilde yalnız başına yaşıyor. Onunla ilgili de planlarım var. Yani o çok uzun süre artık yalnız kalmayacak inşallah. Maşallah çok da güzel bir erkek. Şöyle gösterelim. Şöyle. İri güzel bir erkek. Hatta kuşları sat diyenler oluyor. Yani satarsam bile ben o erkeği vermem. Ne yapar ne eder ben o erkeği vermem. Çünkü maşallah güzel bir erkek. Saklanma. Şimdi alttaki çifte gelince, alttaki çift de şey, şey yavruları. Şu üstteki erkek Rainbow çiftin yavrusuydu. Erkek bir tane yavru, maşallah çok güzel bir yavru. Şu alttakiler de şeyin yavrusu. Hani bir hani kuşlarla ilk videoda bir tane yavru çıkartmıştım ya yuvada. Hani yavrusu olan bir çift vardı. Bu kuşlar o yav-, o çiftin yavrusu. Maşallah çok da güzel yavrular oldu. Ee, o kuşlar böyle yavruladı. Onların da böyle yavrular oldu. O çifti sattık. Şimdi böyle iki tane bunların yavruları kaldı. Şu yeşil olan erkek, diğeri rainbow dişi. Maşallah. Çok güzel kuşlar. Şey yan yana duruyorlar. Şimdi bu çift çok iyi anlaşıyor falan maşallah, kavgaları falan olmuyor da. Abi herhalde erkek baskınlık kuramadığı için bunların yavruları olmadı. Ben bunları yuva takmıştım falan. Ama bunlar yavru yapmadı. Herhalde erkek baskınlık kuramadı. Dişiyi ikna edemedi. Hani yuva hazırlığı da vardı. Hatta yuvayı göstereyim. Bak şöyle, e, yuva da bu abi. Şimdi yuvaya hiç dokunmadım. Şu şekilde yuvayı göstereyim. Yuvayı bayağı bir yuva kazdılar. Yuvayı eşelediler. Yaptılar yuvayı. İnşa, inşaat gibi yaptılar yuvayı. Ama erkek baskınlık kuramadığı için herhalde dişi yumurtlamadı.
Yani dişi yumurtlamadı. Çiftleşmediler falan. Öyle boş boş durdular. Şu an kuşlar bir buçuk yaşında, hala yavruları yok. <laughs> Maalesef. Neyse, e, yeni yeni yollar deneyeceğiz. İnşallah bir şekilde yavru alacağız. E, o yeni deneyeceğimiz yol ne, onu da söyleyeyim. Erkek değiştireceğiz abi. O dişinin erkeği şu an yeşil olan ya. Şöyle göstereyim, yeri çekiyorum ya. Şu gösterdiğim erkek var ya, yeşil olan. O baskınlık kuramadığı için onu çıkartacağız. Şu siyah kafese koyacağız. Onun yerine şuradaki sarı kremi erkeği koyacağız. Tabii bunu bir anda yapmayacağız. Bir süre böyle bir e, dişiyi de çıkartacağız. Şu alttaki kafese yuvayı takacağız. Erkeği o kafese koyacağız. Bir iki gün erkek o kafeste kalacak. Ardından e, e, halledeceğiz abi. Dişiyi de erkeğin yanına atacağız şu kremiyonu. Güzelce inşallah yavru yapabilirler. Çünkü şu kremi erkek yeşilliğe kıyasla birazcık daha baskın bir erkek. Yani şahsen öyle düşünüyorum. İnşallah başarılı olur da yavru yaparlar. <coughs> Zamanla göreceğiz bakalım. Ee, onun da videosunu çekeceğim zaten. Sizlerle paylaşacağım nasıl yaptığımı. O şekilde. İnşallah yavru alabilirim. İnşallah başarırım. Şu yeşil erkeği de ayırdıktan sonra ona bir tane dişi bulacağız artık. Güzel bir tane. Bulabilirsem bir tane mavi güzel bir dişi ona düşünüyorum inşallah. Güzelce. Hayırlısı bakalım. Sabredip göreceğiz. Sabrın sonu selamettir diye boşuna dememişler. İnşallah başarılı güzel bir sonuç alabilirim. Hayırlısı bakalım. Sabredip göreceğiz. Sabrın sonu selamettir diye boşuna dememişler. Sabredeceğiz. Ee, zamanla inşallah zaten vid-, bunun da videosunu çekip sizlerle de paylaşacağım. Merak etmeyin. Böyle planlarımız var yani. Ee, inşallah başarılı olurum. İnşallah bu sefer yavru alırım. Ee, o şekilde yani çok anlatacak bir şey de kalmadı. Şimdi boş boş kekeliyorum. Ee, bu şekilde yani anlatacak bir şey kalmadı. Ha, kuş odasını bir gösterelim güzelce. Kuş odasını gösterelim. Ayakkabı çıktı. Neyse. Bak şu kuşların odasını gösterelim. Burada çöp kutusu var. Şöyle çöp kutusu. Şurada askı var. Ee, şöyle göstereyim askımız. Şurada bir tane akvaryum bitkisi var, plastik. Eskiden akvaryum hobisiyle de uğraşıyordum. O öyle bir şey kaldı orada. Burada poşetin içinde bisküvi var. Kuşlara mama yaptığımda ayırdım burayı. Mamayı bir burada alıp yapıyorum. Şurada spatula var. Ee, bazen kafeslerin altlıkları, o çekmeceleri temizlediğimde kullanıyorum. Burada yemli, şurada yem var. Şurada da yem var. Oraya koyayım, nereye koyayım bilmiyorum. Şurada e, mama kapları var. Ben yıkamadım. Yıkayacağım onları temizleyeceğim. Alttaki şu çikolata kabı da mama, mamayı yaptığım kap, malzemeleri orada karıştırıyorum. Şuradaki poşet tül var içinde. iki üç tane kafes tülü var. Kullanmıyorum, oraya koydum öyle. Burada akvaryum malzemeleri var. Şöyle suluklar, yemlikler, iki tane akıllı yemlik var. Mama kapları, tülekler, mandal. Aa, şurada fırçamız var. Bir tane şöyle göstereyim. Çok zengin fırçası. Aa, burada bitkilerimiz falan var. Tabii kardeşim Ee, biraz önce buradaydı. Buradaki toprakla falan bayağı bir oynadı. Buraya aldı toprağı. Ee, soracağım sonra ben ona. Niye dağıttı burayı? Gelip toplayacak, merak etmeyin. Ee, ondan sonra burada e, şu bir tane çilek, çilek var da çilek bitti o abi ya. Yani bir, bir iki gece dışarıda bıraktık. Ama gece dışarısı bayağı soğuktu. Herhalde soğuktu. Böyle böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Nasip değilmiş. Şurada bir tane üzüm ağacımız var. Şöyle göstereyim. Şöyle üzüm ağacımız maşallah. Rengi falan bu zaten gayet iyi. Ee, baharda bunu güzel bir yer yapacağız. İnşallah güzel güzel üzümlerini de toplayacağız. Şurada kardeşimin e, bahçeden çim toplayıp getirmişti. Dikti. Canlılar kökleriyle getirmişti zaten. Bakıyoruz öyle duruyorlar. Şuraya ağaç diktik. Burada çiçekler vardı. Şurasına boş ver, toprak koydum. Neden koydum bilmiyorum. Toprak duruyor. Burada az önce gösterdiğim fırçanın eski sapı var. Ee, olmuyordu. Çıkarttım buraya koydum. Sopa. Burada e, bu strafor yerin kapağı var. Çıkmış ya bunu. Bunu takalım. Burada strafor bir yer var. Ha, bunu niye yaptım onu da söyleyeyim. Şimdi gün içerisinde sıcak oluyor. Mesela şu an gayet iyi hava, üşümüyorlar falan da geceleri isterseniz içerisi soğuyabiliyor, içerisi serinliyor. Doğal olarak da hayvanların üşümemesi, üşüyebiliyorlar yani. Ben de üşümelerini istemedim. Gittim böyle bir yer yaptım. Gün içerisinde böyle açık kalıyor. Akşam hava kararmaya başladığında geliyorum, kapatıyorum. Ertesi gün erkenden gelip yine açıyorum. Böyle. Ee, yani merak etmeyin. Ben zaten üç dört gündür kullanıyorum. Bir zararını görmedim. Straforları da çok yakın olmadığı için yiyemiyorlar straforları. Yakın değiller yani, araya bir mesafe koydum ye, ye, yani eğer yakın olsaydı yiyebilirler de araya mesafe koyduğum için hayır, yiyemezler. Ya altına da kalın katman katman strafor koydum. Üşümezler yani. Yani çok böyle e, şey gibi durabilir. Kuşlara kötü bakıyormuşum gibi durabilir. Elimden geldiğince yapıyorum yani. Kötü baktığımı falan da düşünmeyin. Gayet iyi bakıyorum çok şükür. Elimden gelen de bu yani. Gidip ekstra lüks ortamda bakacağım diye bir şey yok yani. Ee, hem ortamın kötü olması bakamadığım anlamına da gelmiyor, onu da söyleyeyim. Ee, bu da şeyin kapağı zaten. Şuranın kapağı. Geceleri kapatıyorum önünü. Burada şöyle bir tane kafesimiz var. Şu tepede mamamız var. Reklam yapmayalım. Bu şekilde. Ee, burası böyle. Çok bir şey yok zaten. Anlatacak bir şey de kalmadı. Kuşların odası bu şekilde. Kuşlar bu şekilde. Tavuklar dediğim gibi sattık. İki tane tavuk kaldı. Onları da sondan e, videosunu koyacağım böyle kısaca. Ee, bu şekilde. Yani kuşlarla ilgili dediğim gibi şu yeşil erkeği çıkartıp sarı erkeği koyacağım. Onu da videosunu çekeceğim. E, çekeceğim. Sonraki videolarda göreceksiniz. Bu şekilde. Kısaca bu yani. Ee, Düşündükçe zaten bir şey kalmadı anlatacak. Kuşların odası da bu şekilde. O halde videoyu yavaştan bitirelim. Çok uzun zamandır video çekmediğim için çok acemi bir şekilde çektim. Olsun. Olur öyle şeyler. <laughs> Alışırız. Ee, o halde video o halde videoma like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.